Part iki. Arkadaşlar çok uzun video olduğu için kesmek zorundaydım. Yani yeni video gibi düşünmeyin, devam ediyorum. Çek. Video, videoya başlamışken hazır boyamaya da başlıyorum. Çok güzel oldu. Aa, şey eklemedim. Dur. Şöyle şuradan şu kalemle şöyle şu bir tık daha uzatayım. Şöyle şöyle İçini de boyayayım. Bir tık büyük de boyayayım hatta kolayca boyansın. Şöyle büyükle hemen düzeltmelerini de yaptım. Şimdi hemen siyahla küçük küçük düzeltmelerini, hatlarını belirliyorum. Evet, şuraya geri yeşile boyayacağım. Birazcık taşıntı olmuş şöyle. Minik minik boyayayım ki taşmasın. Bence güzel boyadım. Şimdi buraya şöyle düzelterek geri boyuyorum. Şöyle. Bence güzel oldu. Şurayı da şöyle belirttim mi daha da güzel olur. Şöyle oturak olduğunu belirteyim. Evet, güzel oldu. Şuraya ayağını da ekleyeyim. Güzel ya bence. Ne dersiniz ablalar, güzel oldu mu?
Çok güzel oldu. Hemen bunların fotokopisini çektirmeliyiz. Buradan hemen çektiriyorum. Buyur, bu senin. Bunu da patrona götüreyim. Yan tarafa da çizer misin? Tabii. Anne, baba, alın. Ay kardeşim sen çizmiş oldu. Şimdi buraya ne çizsem, ne çizsem, ne çizsem. Şunu versene bana ya. Hmm. Bundan güzel şeyler çizebilirim belki. Benden oluşturmak istediğiniz bir renk var mı? Böyle renk oluşturmakta çok iyiyim ben. Buldum. Sen güzel bir renkte böyle güzel bir mor oluşturabilir misin? Ama böyle dalgalı bir mor olsun. Anlamışsındır sen dalgalı derken. Ressamsın nasıl olsa. Ben ressam değilim ki. Neyse boşver, güzel, güzelce çizeyim ben şöyle. Mor. Güzel şöyle. Şuraya bir tane tane atayım. Az bir şey şöyle şuraya şöyle beyazlaştırayım. Şöyle birazcık şuralara. Hmm. Çok mu pembeleştirdim ya? Şimdi koyduğum yerleri bir daha mavileştireyim. Bence şöyle birazcık koyulaştırmak iyi olur. Az bir şey. Pembik. Pembik pembik. Pes pembik. Hmm, başka nasıl ekleyebilirim? Heh, buldum. Yeşille şöyle yeşil belirleştireceğim maviye. Üstüne az bir şey daha pembe. Şu üstüne şurayı birazcık şey yapayım. Şöyle güzel. Kırmızıyla beyaz ve mavi. Sonra üstüne biraz daha pembe. Güzel bir desen oldu bence. Şöyle aynı tarafını şöyle buraya da yapayım. Beyaz. Sonra ne koymuştum? Ne koymuştum? Ha, kırmızı koymuştum. Kırmızıdan sonra mavi. Şöyle birazcık daha koyayım. Üstüne de pembe. Şöyle güzel belirginleştireyim. Hemen şöyle kalıcılaştırayım. Kalıcı olması önemli. Keşke kara kalem olsaydı. Kara kalem daha kolay. Benim zaten evdeki resimleri görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hmm, bence fena olmadı. Şuraya az bir şey daha mavi mi eklesem ya? Maviyle bili biliyorsunuz ki maviyle. Aa, burada çok güzel şeyler var. Anne ve babam beni izliyormuş. He, kameradan bakmıyorum. Şurada kamera varmış. Hihi. Hmm, başka ne ekleyebilirim? Süsleme. Tam ortasına bir tane. Şöyle güzel. Üstüne mavi. Üstüne pembe. Pembe ekleyemedim. Pembe. Bence çok güzel oldu. Az bir şey de morlaştırdım mı? Çok güzel oldu. Mis gibi koktu. Güzel oldu mu? Tabii çok güzel oldu.
Biraz sesim gitti ama. Şuraya da bir tane güneş çizeyim. Hayır, ne yaptın? E, güneş çizdim. Hatta bir tane de ağaç çizeceğim. Ağaç, ağaç. Hayır dur yapma. Neden ama çizdim. Çok güzel oldu. Bak biraz da yaprak ekleyeyim şöyle. Desenli yapraklar. Şöyle güzel oldu bence. <laughs> Ama biz onu patronumuza gösterecektik. Yine iş boşa düştü, biz yapacağız desene sen şunu. Ama madem öyle bunu sil. Dur ya, bunu da çektireceğim. Çek. Bunu da ben kendime çektirdim. Allah Allah. Anne şöyle birini tutarsınız artık güzel. Aa, bu kağıtta ne var? Ha, böyle bir resim var. Başka kağıt var mı ya? Daha güzel bir şey resim. Neyse hadi ben bunu yapayım bari. Güzelce ne boyayayım, güzelce ne boyayayım, güzelce ne boyayayım. Şimdi turuncu yapmış. Turuncum olmadığı için kırmızıyla yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok komik oldu. Sileyim. Kırmızı tekrar geldim minik. Şöyle, şöyle olsun. Daha güzel oldu. Altını birleştireyim şöyle. Siyahla yine minik ayaklar çizdim. Sonra kahverengi, ay, şöyle siyahla yine kafa çizeceğim. Minik bir kafa çizeceğim. Sonra ağız istemiş kocaman. İki tane de göz şöyle şöyle görünmüyor. Sonra kahverengi şöyle saçlar. Sonra buraya şöyle yeşil çizgi atmış. Hemen atıyorum. Güzel oldu. Şimdi yeşil bir çiçek dalı. Şöyle tak. Şöyle ikincisi tak. Bunu çekeyim. Şöyle. Turuncu olmadığı için yine kırmızıdan devam. iki, üç, dört. Ortasına da sayı. Bir tık büyük yapayım sayıyı. Şöyle güzel oldu. Başka ne var? Burada küçük çiçekler daha var. Onlara yağ kalmıyorum. Genişe çizseydim olurdu. Neyse. Güneş en sevdiğim. Şöyle büyük bir güneş damlası ilk önce. Bir tık daha büyük, bir tık, bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha. Şöyle de çizeyim daha kolay. Hı.
Sonra şunu al. En büyüğü şöyle bastırdım mı? Mükemmel oldu. Şunu da devam ettireyim ama hi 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 şöyle. Güneşi büyütüyorum. Biraz da şöyle fıs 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 fıs. Tamam oldu ya bence gayet. Aa, kuyruk da varmış. Ne alaka ya? Aa, bozdum. Ya. Ben gidiyorum. Hı. Ben gidiyorum. Dur kızım, nereye, çok güzel olmuş. Ay, rezil oldum. Ben burada oynayacağım. Hı hı. Neyse boş ver kanka. Kızım gayet güzeldi. Sulukları at sen de ya. Resimleri alalım. Şunu da biz alalım. Bizim de o. Neyse. Boş ver, boş ver. Şimdi bize patlatmasınlar. Ya. Öf ya. İnga. Kızım. Hadi ama kardeşim çok güzel olmuştu. Bak ben de alayım sen ağlarsan. Tamam ben gülüyorum, sen de gül. Tamam. Ben de gülüyorum. Ben de gülüyorum. Poğaçalardan yüzünüzü göremiyorum. Yanınızın haberiniz olsun. Şöyle. Bak gülüyoruz. Bak gülüyoruz. Ya sen kimsin adam ya? Git. Halla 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 halla. Aa, kaşlarım şarıya boyanmış. <laughs> Abimin artık kaşları sarı. Ya. Kaşlarım artık sarı mı benim şimdi? Evet. Bizimki gibi ama bizden birazcık fazla koy sanki. Kızım ya şurada sprey boyayla abinin kaşlarını da boyadın galiba. Evet. <laughs> Bebeği de boyayayım mı? Aman dikkat. Tamam hadi. Evet ben görünmeyeceğim. Benim poğaçayla kapatın. Hadi o zaman gidelim. Ee, beni tutacak kimse yok mu? Tamam gel kızım, ben seni tutarım. Tamam şöyle de ben tuttum. Gel babaya koş. Şimdi nereye gideceğiz? Sıfır. Bakalım sıfırda neler varmış. İnelim. Geldik. Burası neresi ya? Beni göstermeyin. Tamam oğlum sen hadi burada asansörde bekleyelim. Biz ablamlarda bak. Ablam mı? O benim kardeşim. Senden büyük mü küçük mü? Değil. İkimiz de aynı yaştayız. Tamam hadi öyle olsun. Öyle zaten. Allah Allah. Hmm. Bu ne ya? <coughs> Geri kapatıyorum. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim, biraz, biraz hastayım. Hadi o zaman oynayayım. Tekrar girdi bu. Ay yine girdi. E yine giriyor bu. elli milyon kez atacağım. Hepsine girecek mi? Anne bunu yanlış ayarlamışlar. E bu hep giriyor ya, ben bunu oynamayacağım. Bu oyun bozukmuş. Boşuna para verdim. O ne ya? Allah Allah. Ben kaykay süreceğim. Dur bana gelmesin. Şimdi ben burada bekleyeyim. Evet şimdi ben ne sürsem şu. Kötüymüş şu. Kötüymüş şu. Güzel tamam, fena değil. Kötü ama neyse. <laughs> Hoppa. Uçuyorum hoppa. Uçuyorum adam çık vay. Aa kaykayla değişecek mi karpuz kız? Olur. Huhu. Yippi dondurmayım artık ben. Hem de çocuk şeyi. Ben çıkayım bari. Evet sen çık bari. Çıktım, kayıyorum, kayıyorum, kaydım. Yuppi çok eğlenceli. Ama kasksız oynamalım, oynamamalısın. Al bakalım benim kaskımı sana vereyim. Teşekkürler ama ben kasksız daha eğleniyordum. Neyse bir şey olmaz. Teşekkürler yine de. Vay, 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 vay. Vay, çok güzel. Ay kaldım ya. Keşke bu da ilerleye gitse. Ee, anne kaykayım sende kalsın. Minnaşım bu benimmiş. Burada ben burada kullanacağım skuterı da bu olsun. Şimdilik bunu kullanacağım. Şöyle geçeyim. Çıktım. Hop. Hop. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Vay. Hop. Kayamadım. Hoppa kayıyorum. Kaydım. Sui. Bir daha. Sui. Tersten. Uy, ben de kaydım. Aa bunsuz daha eğlenceli ya. Ben normal çıkıp kayacağım. Hey. Dikkat et ama kaskı sakın çıkarma. Tamam. Yui. Ay teşekkürler. Benim için bu kadardı. Hadi gidelim anne. Kardeşi. Kardeşim. Benim kaşım sarı. Ben çıkmayacağım. Ha, hadi eve gidiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik evimize. Şimdi odama resimlerimi açacağım. Baba. Yine ne oldu? Aa buraya as işte. Benden çivi istemem. Yorgunum. Ya çivi isteyeceğim nereden biliyorsun?
Öf, yanlış tanımamışsın. O zaman şu çantaları şöyle biraz çekeyim hemen. Oldu. Hemen şöyle asabilirim artık. Kızım bir de istersen şu, şöyle şunu al. Bunları biraz bu fotoğrafı dolaba kaldıralım. Veya da bu ne yapalım ya? Beni saklayalım. Hı. Biz buradayız. Siz ne yap? Siz de gelin ya. Beraber karar vereceğiz. Aa, buraya asalım mı? Oldu. Bu olmadı ama. Hem bu da bebek odasına asalım hemen. Asalım. Evet arkadaşlar, bunu buraya astık. Böyle bebek odasına kalacak. Bir de burası çok fazla kalabalık geldi benim gözüme nedense. Şöyle bunu şöyle koyacağım. Seni seni alayım. Sana da şöyle asayım şuraya. Evet, o da asıldı. Hadi biz uyuyalım o zaman çocuklar. Siz de videoyu kapatıp uyuyun. Bebe uyutmadan uyuyoruz. Çok mantıklı. Ay bebek kaldı. Annesi tam sustu. Çok şükür. Herhalde yorganımızı ört. Uyudular. Neyse arkadaşlar, bu sefer de bu odada bay bay diyelim. Hepinize <coughs> bay bay. Görüşürüz.